Halil Cibran, İnsanın Öğretmeninin Doğa, kitabının insanlık ve okulunun yaşam olduğu bir gün gelecek mi diye sormuş. Ben iyimser olmaktan yanayım. Doğadan öğreneceklerimiz hiç bitmiyor. Ne geleneksel reçeteler ne de kendi denemelerimin finali gözükmüyor. Bize bahşedilen nimetlerin çeşitliliği her tadımda farklı mucizeler sunuyor. Bu kez tekrar tekrar küllerinden doğmayı başarmış bir bölgeye geldim. altmış milyon yıllık tarihiyle belki de dünyanın en tanınan, en ikonik yerlerinden biri Kapadokya. Aslında gittiğimiz bölgelerin isimlerini pek dile getirmeyi tercih etmiyoruz. Özel izinlerle ya da takipçilerimizin önerileriyle çevreye zarar vermeden keyifli rotalar yapmaya çalışıyoruz. Zorlu yollarda benimle olan güçlü bir partnerim var ne de olsa. Fakat burası peri bacaları, kaleleri, vadileriyle kendini ele veriyor. Ama biz bölgenin çok az bilinen lezzetleri için buradayız. Bu güzel coğrafyanın insanları da çok maharetli. Hititlerden bu yana yöreye özgü günlük ihtiyaçlar zamanla kıymetli el sanatlarına dönüşmüş. Reçeteleriyle de çok daha büyük coğrafyaların gastronomisine yön vermişler. Kırmızı toprak ve kilden hazırladıkları çömleklerin içinde pişirdikleri testi kebabı en çok ilgi gören yemekleri olmuş. Ve biz de bu mirasa kendi yorumumuzu katmak istiyoruz. Evet, Kapadokya'ya kadar gelmişken benim buradaki en sevdiğim ve aklımda kalan yemeklerden bir tanesi testi kebabı. Biz de güzel bir çömlek testi aldık. Buranın toprağından da özellikle çok fazla testi ya da benzeri şeyler üretiliyor. O yüzden bölge bununla da meşhur. Testi kebabını hazırlarken de ben bir yorum katmak istedim. Biliyorsunuz etlere kuru meyveler çok yakışıyor. Bu bölgede de sarı kuru erik var ve ekşi bir erik. Şimdi hazırlamaya başlıyorum. Sulu ve yağlı bir et pişireceğim. Bunun için de önce etlerimi doğrayacağım. Etleri de kuşbaşı diye tabir ettiğimiz şekilde küp parçalara böleceğim. Bu bölgede de aslında en çok tüketilen et e, kuzu eti. Her ne kadar dana eti de mevcut olsa da, kullanılsa da özellikle yöresel yemeklerin hepsinde kuzu eti kullanılıyor. Bölgenin yerli kuzusunu aldık biz de özellikle. Yemeğimiz de kendi özünde, doğallığında pişsin.
Evet, etlerimi doğradım. Şimdi etin yağlı kısmından da keseceğim ki dediğim gibi daha lezzetli ve sulu olsun. O kuzunun kendi yağıyla da lezzetlensin. Evet, kuzu etim hazır. Buranın yerli kuzusu ve çok da güzel gözüküyor. Şimdi malzemelerimi hazırlamaya başlıyorum. Sarımsakları e, soydum ve direkt olduğu gibi bütün ekleyeceğim ki etlerle beraber pişsinler. Şu şekilde etin üzerine serpiyorum. Soğanları da çok küçük parçalara değil, iri parçalara böleceğim. Şöyle zaten soğanlarım çok körpe. Bu şekilde dörde bölmem yeterli. Bu yemeğin en güzel özelliklerinden bir tanesi de bol soğan ve sarımsak olması içerisinde. O şekilde oldukça lezzetli oluyor ve sulu sulu pişiyor. Evet, soğan ve sarımsağı hazırladım. Şimdi bir miktar da biber ekleyeceğim. Biber, hem kırmızı biber kullanacağım hem de sivri biber. Sivri biberler de hafif acı. Bunu da bilerek seçtim. Biraz acı da kullanmayı seviyorum yemeklerimde ki bölgede de zaten kullanılan bir şey. Şu şekilde kırmızı biberlerin içine ayıklıyorum ve çekirdeklerinden kurtuluyorum. Sonra yine aynı şekilde soğanlarla aynı büyüklükte iri parçalar halinde keseceğim. Aynı şekilde hazırladığım biberleri de etimin üzerine ekliyorum. Yarı acı sivri biberlerimi de doğrayacağım. Sivri biberleri hiç bölmüyorum. Direkt oldukları gibi şu şekilde iri parçalar halinde kesiyorum ve saplarını ayıklıyorum. Şimdi sıra domatesimde. Domatesi de yine aynı şekilde iri parçalar halinde doğrayacağım. Önce şu şekilde ortadan ikiye bölüyorum. Sonra da bu şekilde küp parçalara ayırıp aynı şekilde etin üzerine atıyorum. Şimdi sıra geldi yemeğe benim katacağım yoruma. Bundan çok heyecanlıyım çünkü bu eriği çok seviyorum ben. Daha önce de tatmıştım. Etlerle birlikte zaten en sevdiğim şeylerden biri de kuru meyveler kullanmak. Bu et yemeklerine çok yakışıyor. Tuz ve baharatları ekleme zamanı. Üzerine önce bolca tuz serpiyorum. Tuza biraz ara vereceğim. Baharatlarla harmanladıktan sonra biraz daha tuz ilave edeceğim. Bir miktar karabiber ilave ediyorum. Taze çekilmiş. Karabiber benim için et yemeklerinin olmazsa olmazı. Tabii e, bize ait yöresel yemeklerde bir olmazsa olmaz da kekik. O yüzden kekiği de bol bol serpiyorum.
Tatlı kırmızı toz biber. Hem de bu yöreden. Yine benim et yemeklerine en yakıştırdığım baharatlardan bir tanesi. Bu yemeğin özelliklerinden bir tanesi de aslında kendi suyuyla ve sebzelerle beraber etin de yağı ilave olunca ateşte ağır ağır pişmesi ve aslında kendi kendine yetmesi. Çok da fazla bir şeye ihtiyacı yok. Bu eklediğimiz baharatlar sadece bizim biraz daha lezzet vermemizi sağlıyor. Aslında o kadar sulu ve e, lezzetli, yoğun bir yemek olacak ki şey, biz ne yaparsak yapalım o etin ve sebzelerin birbirine olan uyumunun üzerine geçemeyeceğiz. Bir miktar da pul biber ekliyorum. Hafif acıyı her zaman seviyorum yemeklerimde, biliyorsunuz. Şimdi baharatlarla beraber biraz harmanlayacağım. Üzerine bunu yaparken de zeytinyağı ilave edeceğim. Zeytinyağı da eti harmanlarken baharatların her tarafına yayılmasını sağlayacak. Evet, yöreden bir çömlekçiden aldığımız testi var elimizde. Bu Avanos bölgesinde dört bin yıldır devam eden bir gelenek aslında. O yüzden bugün biz de bunu kullanabildiğimiz için çok şanslıyız. Bu çömleğin ilk kullanımdan önce ısınması ve yağlanması gerekiyor. Önce bir miktar yağ, sonra da ısıya maruz bırakılarak kullanıma hazır hale gelecek. Biz de bunu yöreden öğrendik. Şimdi onu yapacağım. Bunun için öncelikle içine biraz zeytinyağı damlatıyorum. Sonra aynı işlemi yavaş yavaş dışına uyguluyorum. Çok fazla olmadan şöyle bir bez ya da peçete yardımıyla her tarafına eşit gelecek şekilde uyguluyorum. İçerisinde de zeytinyağı var. Şu şekilde çevirerek yağın içinde de her tarafa işlemesini ve çömleğin çekmesini bekleyeceğim. Şimdi bu haliyle çok fazla ısıya maruz bırakmadan yavaş yavaş ısıtacağım ki çömlek kullanıma hazır hale gelsin. Şu şekilde ateşin yanına hafifçe oturtuyorum. Ara ara çevirerek de yavaş yavaş ısınmasını ve yağı çekmesini sağlayacağım. Evet, testiyi ateşin üzerine ısıttım. Şimdi hazırlamış olduğum etli karışımı yavaş yavaş içine dolduracağım. Ağzına kadar dolduruyorum. Eşit olmasına özellikle dikkat ediyorum. Bir miktar et, sebzeler, sonra bir miktar etin yağlı kısımlarından. Araya kuru meyve, erik, tekrar aynı işlem şeklinde ki yemekte pişerken her tarafı aynı lezzetli olsun ve lezzet her yerine de yayılsın. Bunu yaparken şu şekilde ara ara bastırmak gerekiyor ki hem içinde sıkı bir et olsun hem de yemek eşit şekilde yayılsın.
Evet, biber salçası, soğuk su ve zeytinyağını karıştırarak bir karışım yaptım. Bunu yemeğin üzerine ekleyeceğim. Bu şekilde daha soslu pişmesini sağlayacağım etimin. Bu şekilde karıştırdıktan sonra yemeğin üstü dolana kadar bu salça sosundan da ekledim. Şimdi artık testim hazır. Ağzını kapatmak için de bir hamur hazırlayacağım. Bu yörede öyle bir gelenek var. Basit bir hamur yapıp ağzını bu şekilde sıvıyoruz. Sonra da yavaş yavaş pişireceğiz. Bunun için un ve suya ihtiyacım var ve biraz daha hamurun çatlamasını engellemek için tuz ekleyeceğim. Ve ardından da suyu ilave ediyorum. Ve yavaş yavaş karıştırıyorum. Basit bir hamur yapıyorum. Bu benim çok hoşuma giden bir teknik. Çünkü yemeğin ağzını herhangi bir şeyle kapatmıyorsunuz. Bir hamur hazırlıyorsunuz ve onunla sıvıyorsunuz. Bazen bir de bu tarz yeni şeyler üretmek yerine gelenekselden devam etmek de gayet yeterli oluyor. O zaman da şeyi düşünüyorsunuz. Seneler önce aslında her şey sizin yerinize düşünülmüş. Evet, bu şekilde karıştırarak yumuşak bir hamur elde ettim. Bunu birazdan testimin ağzına sıvayacağım. Evet, artık hazırladığım hamur oldu. Şimdi bunu yaparken şu şekilde önce ağzından başlayıp güzelce kapatıyorum. Bu gerçekten yapması çok zevkli bir iş. Çünkü sanki çömleğin kendisini hazırlar gibi şekil veriyorsunuz ve tutturmaya çalışıyorsunuz. Gerçekten çok zevkli ve heyecan verici. Evet, artık hazır. Şimdi şu şekilde önce bir közün üzerine oturtuyorum. Dikkatli şekilde. Yavaş yavaş ısınmasını sağlayacağım. Ardından biraz biraz piştikçe etrafını közle kapatarak hızlandıracağım. Evet, yörenin kuru incirleri çok lezzetli ve çok güzel. Buranın da sevdiğim tatlılarından bir tanesi incir uyutması. Hazırlaması çok basit ama keyifli aynı anda. İncirleri suyla ya da sıcak sütle yumuşatıp ardından güzelce eziyorsunuz. Üzerine de ceviz ya da benzeri bir kuru yemişle beraber servis ediyorsunuz. Bunun için öncelikle şöyle bir döküm kabın içerisine saplarını aldığım incirleri ince ince kesiyorum. Evet, incirlerimi doğradım. Bu şekilde kabın içerisine alıyorum. Sonra üzerine süt ilave edeceğim.
Evet, süt ve inciri ateşe oturtuyorum. Çok fazla hızlı değil. Çünkü sütün taşmasını da istemiyorum. Yavaşça kaynama noktasına gelene kadar ısıtacağım bu şekilde. Ben bugün buna bir de yorum katmak istedim. Bu bölgenin diğer bir özelliği de kuru kaymak. Kuru kaymak gerçekten bu bölgede çok az üreticisi kalmış ve az insanın yaptığı ama sahip çıkılması gereken değerlerden bir tanesi. Normalde de kahvaltıda balla ya da pekmezle beraber tüketiliyor. Ben de bugün bu incir uyutması tatlısını hazırlayacağım ve kuru kaymakla beraber deneyeceğim. Çünkü çok birbirine yakışacağını düşünüyorum. İncir uyutmasının en büyük özelliği yavaş yavaş ve sabırla ezilmesi. Eski usulde de bu şekilde hazırlanıyor. Beni en çok etkileyen bu tatlıyı öğrendiğimde tandır ateşinde yapılmasıydı ve sütün de o kokuyu alarak pişmesiydi. O da zaten yerken hissettiğiniz bir doku oluyor. Gördüğünüz gibi koyulaşmaya da başladı. Yavaş yavaş. Birazdan daha koyu bir kıvam alacak. Asıl tüketirken soğuduğu zaman iyice koyulaşıp bir tür muhallebi olacak ama tamamen doğal muhallebi. Süt ve incir, başka hiçbir şey yok. Evet, testi artık pişti. Birazdan tadına bakacağım ama çok güzel gözüküyor. Şimdi artık incir uyutmasını da ocaktan alma zamanı geldi. Güneşi bugün harika bir yerde batırdım. Gerçekten yörenin yemekleri de zaten açık ateşe çok uygun ve gayet yakıştı. Şimdi incir uyutmasını da tabağıma alıyorum. İncir uyutması aslında yörede hem sıcak hem de e, soğuk tüketilen bir tatlı. Meyve tatlısı diyebilirim hatta. Ben bugün biraz daha sıcak, ılık tadacağım. Kuru kaymaktan bahsetmiştim. Bu yöreye özgü ve bana göre çok özel bir ürün. Ben de bugün normalde kahvaltıda balla ya da pekmezle tüketilmesine rağmen e, bu hazırladığım tatlıyla, yani incir uyutmasıyla beraber deneyeceğim. Gerçekten benim saygı duyduğum ürünlerden bir tanesi. Şu şekilde uyutmanın yanına ekliyorum kendisini.
Gerçekten çok güzel gözüküyor. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir ürüne de rastlamadım. O yüzden çok heyecanlıyım bugün bunu kullanmış olmaktan dolayı. Umarım siz de bunu en kısa zamanda denersiniz. Çünkü hakikaten hem incir uyutması çok sağlıklı ve lezzetli bir tatlı, hem de yanındaki kuru kaymak eşsiz bir ürün. Yörenin zenginliği ve güzelliği de bize ilham verdi. Şimdi benim için artık tatma ve ortamın keyfini çıkarma zamanı. Bir sonraki Açık Ateş'te görüşmek üzere.